Evet, EcoSport aracımızın halojen sinyal ve fren lambalarını L E D ile değiştireceğiz. Daha evvel hiç video çekmedim. İlk defa deniyorum. Şimdi önce sol tarafla başlayalım. Bagaja girdiğimiz zaman burada şöyle bir kapak var. Bunu açıyoruz. Kapağı açtıktan sonra şöyle iki tane beyaz cıvata var. Bunları elimizle sökeceğiz. Evet, bakın. Bunları söktüm. Şimdi stopu dışarı doğru alacağım. Şunları şöyle koyalım. Bakın stop zaten oynamaya başladı. Bunu şu yönde arabanın arkasına doğru çektiğimiz vakit çıkacak. Tek elle yapamadım ama çok kolay çıktı. Şimdi şu kablo jackını ayıracağız ve stopu eve götüreceğiz. Evde değiştireceğiz. Evet, bakın jack'ı da söktüm. Stopu şimdi bagaja koyacağım. Ee, sağ taraftakini de sökeceğim. Sağ taraf için de yine şurada bir kapakçık var. Yine aynı şekilde iki tane şunlardan bunları yani şöyle söküyorsunuz işte. Çok basit. Şimdi sağ tarafta şunlardan bir tane var. Sanırım şu cıvataları sökmemiz gerekecek ki bunu içeri alabilelim, sökebilelim diye buradan. Şimdi onu yapıvereyim. Evet, vidaları tork tipi bir e, uca sahip tornavidayla söküyorum. Hatta şöyle yapalım. Hop. Şöyle koyalım. Bakalım kolay gelecek mi? Evet, boşladı. Neyse, şu, şu telefonu koyayım da öyle çıkartayım. Evet, iki elle tutunca rahat geldi. Dediğim gibi şuradaki iki vida, bir tane de o arkadaki şu gördüğünüz cıvatayı tutan beyaz e, vida tutuyormuş. Şimdi bunun da kablosunu ayıracağız. İkisini eve götüreceğiz.
Evet. Kabloyu da ayırınca stopların ikisini de arabanın arkasından almış olduk. Şimdi eve götürüyoruz. Evet. Şimdi ampullere ulaşabilmek için bu, bu ve şurada gördüğümüz üç tane vidayı, bunlar da tork uçlu, sökeceğiz. Evet, vidaları söktüğümüz vakit şu parçayı çekerek, inanılmaz da tozluymuş, çekerek ampullere ulaşacağız. Evet, tek başıma yaptığım için çıkarmayı falan gösteremiyorum ama yani çok basit. Çekiyorsun, çıkıyor işte. Bu contası arkasındaki köpükten üç kuruşluk bir malzeme. Evet, ampuller de burada. Şimdi bunları değiştirelim elle. Bakalım neler olacak. Almış olduğum lambalar bunlar. Bu sinyal için olan, bu da fren için olan iki tane ampul Photon'un. Evet, ürünlerin paketlerini açtım. Önce sarıyı değiştireceğim. Sonra kırmızıyı değiştireceğim. Sırayla yapacağım bunları ki karıştırmayayım. Ampuller çok basit. Bastırıp çevirince sökülüyor. Takıp çevirince tık diye yerine oturacak. Evet, birini taktım. Öbürünü tek elle yapabilecek miyim bilmiyorum. Ampullere dokunmak istemiyorum elimle. Çünkü saklayacağım bunları. Bastırıp çeviriyorsunuz. Çıkıyor. Bunu koydum. Şunu alayım bir tanesini. Tek elle yapamadım, dur. Evet, şimdi yapabildim. Getiriyorum. Şimdi bastırıp <laughs> tek elle olmuyor. Yani bu şekilde takıyoruz işte. Sonra yerine oturttum. Bunun vidalarını takacağım. Sonra buna geçeceğim. İkisini aynı anda söküp aynı anda takmak istemedim. Karıştırırım bir şey olur filan diye tek tek yapmayı tercih ettim. Evet. Bunu yaptım. Şimdi aynı şeyi sağ taraf için de yapacağım. Sağ taraf için de bir, gözümle görmüyor, iki. <laughs> Gördüğünüz gibi üç tane vida var. Onları tornavidamızla güzel güzel sökeceğiz. Evet. Bunu da söktüm. Şimdi bunları da değiştireceğim. Bakayım yine tek elle başarılı olabilecek mi?
Birini yaptım. Bu yok. Aynen, iki elle daha rahat oldu. Bunları değiştirmiş oldum böylece. Şimdi tırp diye yerine oturtacağım. Üç tane vidasını sıkacağım. Bu kadar. Evet, şimdi montajına geliyoruz. Bakın şurada üç tane girinti var. Şurada da üç tane düğme gibi şey var. Onları kaydırıp oturtacağız bunu. Evet. Kaydırıp oturttum. Önceden kablosunu taktım. Sonra da kaydırıp oturttum. Evet, led farlar içinde şu anda. Tabi oynuyor. Arkasındaki sabitlemeleri takacağız. Sonra deneyeceğiz. Şimdi bu tarafı daha takmadım. Ama sol taraftaki şunları sabitleme yerlerine el yordamıyla şöyle saat yönünde çevirerek sıkacağız. Stopumuz yerine sabitlenmiş olacak. Evet. Şimdi bu plastik parçaları da yerine taktım. Döşemeyi de böyle kapatıyorum. Farımızı kontrol edelim. Demir gibi. Gayet güzel. Şimdi sağ stopu da yerine monte edelim. Sağ stopta da aynı şekilde bir, iki, üç tane zıt kızağın oturacağı yer var. Şurası da tek cıvatanın geçeceği yer. Önce kablosunu takacağız. Ondan sonra da he, şuradaki şeyleri takmayı da unutmayacağız tabii ki, vidaları. Evet. Şimdi ben bunu yerine oturttum. Arkasındaki tek sabitlemesini de, yani şunun içinde bulunan, neredeymiş o? Şu işte karşıda gözüküyor. Şu. Onu da tatlı sıkı bir şekilde sıktım. Şimdi şunları da çünkü oynatmak gerekecek herhalde. Şöyle biraz ayar yapıp buradaki vidalarını da atacağım şimdi. Evet. Çok güç vermiyorum. Tatlı bir şekilde iyice sabitledi. Şimdi şu içindeki civatayı da birazcık daha ne yapalım? Tabii ki sıkalım ki Evet. Evet. Gayet güzel. Şimdi teste hazırız efendim. Bakalım yanacak mı? Arıza ışığı. Aha. Vay. Kesinlikle daha parlak. Ve bu fren lambası gibi yanıyor ama aslında şeyler, parklar. Dur bakayım. Şimdi dörtleri de yak bakayım çocuğum. Vay. Oha. <laughs> Göz parçalayan olmuş bu arkadaki. <laughs> Bayağı küfür edecek bize. <laughs> Bir de frene bassak nasıl? Yağmur başladı ya bu arada. Frenler de çalışıyor mu ona da bakmam lazım. Şimdi iki dakika ona da bakalım. Çok müthiş bir aydınlıkmış bu ya. Ve şey olmuyor. Ee, sentesi saçmalamadı yani. Yani şimdi son sinyal veriyorum. Şeyde hiçbir farklılık yok. Ee, L E D olduğu için kamerada dalgalanıyormuş gibi gözüküyor fren lambaları ama gerçekte öyle bir durum yok yani. Kesinlikle dalgalanmıyor. Arıza ışığı yakmadı. Sentesi bozulmadı. Ben bunu da değiştiririm. Hatta bunu bile değiştiririm. Bu iş hoşuma gitti. Bakalım arıza lambasına. Kapat çocuğum. Bir de sağ sinyal verelim. Yok ya, hiçbir şey yok. Evet. Çiçek model çalışıyor.